<laughs> Başladım, ben hiçbir şey anlamadım bu arada. <laughs> Donma taklidi yapıyorum arkadaşlar. Hello, evet. Bu kanaldaki ilk canlı yayınım oluyor ve muhtemelen son canlı yayın da olabilir. Bilmiyorum yani çok fazla böyle canlı yayına... Bir dakika şunu bir ayarlayayım. Yani canlı yayın yapmak çok fazla benlik bir şey değil. Çünkü hani canlı yayın yapsaydım zaten TikTok'ta yapardım. Ama TikTok dilencileri gibi olmadığım için canlı yayında pek fazla yapmıyorum. Şu anda kaç kişi olduk be? Burada gözüküyor mu kaç kişi olduğumuz? Oo, 240 kişi şimdiden. Evet arkadaşlar, bugün bu canlı yayının amacının ne olduğunu biliyor musunuz? Eğer biliyorsanız yorumlara yazın bakalım. Ve canlı yayında tabii ki bir şey yiyeceğim. Ne yiyeceğim acaba? Ne yiyeceğim? Bakın ASMR. Yani başlıkta yazdım değil mi ben onu? Doğru. <laughs> Doğru, ben gerçi başlıkta yazdım ya, Allah kahretsin. Şu anda hani tüm sürprizi kaçtı. O zaman size şimdi getiriyorum, bir dakika bekleyin. Arkama bakmayın. <laughs> Bir dakika. <laughs> Bir dakika, burada adres madres yazıyor. Umarım gözükmemiştir yani. Dur. Adres madres görmeyin yani lütfen. O yüzden şey yapamayacağım. Ne yapsam burada? Adres. Adresi göremezsiniz. O yüzden bir dakika şöyle size göstereyim. Bakın. <laughs> Abi daha rezil bir yayın olamaz gerçekten. Burada ne yazıyor? Gözükmüyor ki. Sizce burada ne yazıyor arkadaşlar? Tersten de görüyorsunuz ama YouTube bana bir şey gönderdi. Şimdi onu açacağız hep beraber. Dur. Geç şöyle. Geç geç geç. Benim şeyim nerede? Burada makas nereye? Nereye soktum ben o makası? Makas getirmiştim. <laughs> Abi daha saçma bir yayın olamazdı gerçek. Bir şey söyleyeceğim, makas. He, burada burada burada. Yazılarınızı okumuyorum bu arada gerçekten yani. Ne yazıyorsunuz? Seni çok seviyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Yani şu anda gerçekten hani bu plaketi aldığım cümleleri toparlayamıyorum. Hani bu <laughs> yine konuşamadım. Bu plaketi aldıysam hani ne kadar benim çalışmam sayesinde de olsa aslında sizin de sayenizde. Bence %50'lik bir katkınız var. Sonuçta hani videolarımı severek izlemeseniz ve abone olmasanız ben bu plaketi alamazdım. Her gün video atmasam da muhtemelen yine alamazdım. O yüzden hani %50'lik bir emeğimiz var karşılıklı olarak ve o yüzden size bölüp yarısını vereceğim bu plaketin. Tabii ki vermeyeceğim.
Şimdi açıyoruz. Hazır mısınız? Yani kutu açma yeteneklerim de çok kötüdür bu arada. Hiç böyle beceremem böyle şeyleri. Kargo da açamıyorum 40 saatte ama onlar da çok kötü kargoluyor. Bak YouTube işini biliyor. Güzel kargolamış. Gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor da. Kamerayı bile tutmuyorum gerçekten. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Açıyorum. Hazır mıyız? <laughs> Hazır. Hiç kimse de hazırım yazmıyor var ya. Yani hiç kimsenin de umrunda değil yani. Şurada 1 milyon plaketi açıyorum. Kimsenin umrunda değil. Evet, biraz daha yazın. Biraz daha yazın. <laughs> Biraz daha yazın. <laughs> Oha, bayağı bir kişi yazıyor şu an. Evet, açıyorum. Aslında Sudenaz Ziyagil de bunun açılışını yapabilirdi ama şu anda uğraşamam. Direkt açıyorum arkadaşlar. Burnum mu aktı? <laughs> Canlı yayında burnum mu aktı benim? Öyle bir şey olamaz. Kendine gel. Açıyorum. Şöyle tutayım bari. Birazcık şöyle. Evet. 3, 2, 1. <laughs> Ama görmüyorsunuz. Asla görmüyorsunuz gerçekten. Bakın şöyle göstereyim. Bakın, bakın, bakın. Şu devasa boyuta... Evet. <laughs> Şu devasa boyuta bir bakın. Ne yazmışlar? Muhteşem İngilizcemle şu anda size bu plaketin... Kim yazmış bunu? Suzan. Öf, sürekli de Suzan yazıyor bu arada. 100.000 plaketinde de Suzan yazdı. Yani artık başka biri yazsın gerçekten. 10 milyonda Suzan senden bir yazı istemiyorum. Söyleyeyim en baştan Suzancığım. İngilizcem mükemmel olduğu için şu anda ben okuyacağım ve size çevireceğim. Burada diyor ki Suzancığım, YouTube'da, Türkiye YouTube'unda gerçekten en başarılı isimsin ve gerçekten en hızlı bir şekilde 1 milyon <laughs> çevirirken birazcık yavaş çeviriyor olabilirim. 1 milyona en hızlı ulaşan isimsin. Seni tebrik ediyorum. Seni yakında 5 milyonda, 10 milyonda da göreceğiz. Meteciğim demiş. Bana Meteciğim demiş. Yani çok samimiyiz Suzan'la. Biliyorsunuz 100 bini de o verdiği için tabii ki samimi konuşuyor benimle. Şey demiş, en sevdiğim YouTuber sensin Türkiye'de demiş. Teşekkür ederim Suzancığım. Bana numarasını falan da bırakmış bu arada. En sevdiğim YouTuber'sın demiş. Ve daha nice başarıları da hak ediyorsun. 10 milyon olman dileğiyle şimdilik 1 milyon plaketiyle idare et demiş bana. <laughs> Nasıl mesaj? Bence mükemmel mi? <laughs> Yani tabii ki böyle, böyle yazıyor yani. Burada İngilizce bilenler varsa zaten çok net bir şekilde adres yazmıyor değil mi burada? Yok, yazmıyor. <laughs> Sorun yok, adres yazmıyorsa çevirebilirler. Suzancığım bana bunları söylemiş. Yani Susan'cığım, ben ona Suzan diyorum çünkü. Evet, bunu da atıyoruz. Neyse, orada kalsın. Evet, şimdi daha önemli bir şey çıkartıyorum buradan.
Kırmadan kazasız belasız. Burada da adres madres yazmıyor değil mi vallahi? Hani bu ne? Congratulations on your subscriber milestone. Evet, yani diyor ki hani 1 milyon stone'a ulaştığınız için sizi tebrik ederim yani. <laughs> Neyse, daha fazla rezil olmadan çıkartıyorum. Tatam! Her şey düşüyor gerçekten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açıyoruz. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi durmuyor mu? Gerçekten hani şu an şeyin yansıması falan duruyor. Baksanıza öyle bir parlak ki oradan da ben gözüküyorum. Yani geleceğinizden daha parlak arkadaşlar gerçekten. Ve burada ne yazıyor? Mete Kayagil tabii ki. Yani gerçekten bayağı iyi duruyor. Evet, şu anda birazcık sizin yazdıklarınızı okuyacağım. Ağır gibi. Evet, gerçekten ağır bu arada. Yani diğeri minicik. Şu anda bilgisayardan yayını açtığım için hani oraya taşıyamayacağım ama hani diğerinin yanında gerçekten daha büyük bu. Ne diyorsunuz bakayım? Ne? Çok. Ben de sizleri seviyorum arkadaşlar. Zaten hani gerçekten hani sizin de sayenizde oldu bu şu anda ve belki hani ileride 10 milyon da olabilir. Neden olmasın ki, sonuçta hızlı bir şekilde büyüyoruz. Yani belki bundan 3-4 yıl sonra 10 milyon plaketi, plaket gibi de değil o gerçi, böyle buton gibi. Hani olamayacak bir şey değil bence. İlk başlarda bana çok olamayacak bir şeymiş gibi geliyordu. Hatta 1 milyon da öyle geliyordu. Ama şu anda gördüğünüz gibi elimde. Yani bununla Instagram'a bir fotoğraf da gelir muhtemelen. O yüzden beni Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Buraya koyayım. Oha, elime ne olmuş. Neyse, <laughs> konu o kadar dağılıyor ki buraya koyacağım diyordum. Sanki normal video çekiyormuşum gibi hissediyorum. Instagram'ım Mete Kayagil. Oradan beni takip ederseniz sevinirim. Yakında plaketle bir fotoğraf atabilirim. Evet. Hatta benim böyle SS'imi falan almak isteyenler şu anda bakın. Bakın şöyle, şöyle bir poz vereyim. Nasıl poz vereyim? Kapak yapacağım bunu. Canlı yayına kapak yapılıyor mu? Canlı yayın sonradan paylaşılıyor mu? Ben de size soru soruyorum ama okumuyorum da var ya yani cevaplarını. Neyse, ben böyle bir poz vereyim de size. Bakın şöyle. <laughs> Nasıl? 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 Güzel mi? Bence çok güzel. Yani bence oldukça göz kamaştırıcı. Abi soru sorabilir miyim? Yani sor da bir daha görür müyüm acaba senin sorunu? Tabii ki sorabilirsiniz. Evet, bana Instagram'dan atın SS aldıysanız ama lütfen güzel bir poz almış olun. Yani durduk yere şey yapmayın. Böyle abuk subuk görüntülerimi bazen atıyorsunuz. Hiç hoş olmuyor yani. Bunu odamın en mükemmel köşesine asacağım. Şöyle gösterebilir miyim acaba? Şimdi her şeyi de düşürürüm var ya kesin, bakın. Gösterebilecek miyim? Aklımda deli sorular, bir dakika. Bakın şimdi. Görebiliyor musunuz? Şurada Allah düşeceğim, vallahi düşeceğim. Bak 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 bak. <laughs> Şöyle mi koysam? Bakınız. Evet, şimdi bunun şöyle üstüne... Oh, vallahi kıracağım. Ha. Şöyle tutsam. Heh. Muhtemelen hani şöyle üstüne doğru falan asarım diye düşünüyorum. Sizce mantıklı bir fikir mi? Yani çok başka şeyler yazıyorsunuz. Ben size güzel durur mu diyorum. Siz Tuana de, şunu de, bunu de. Ney? Genze mi? O ne be? Genze ne? Neyse ben oraya asarım işte. Bence de mantıklı. Güzel durur. Güzel durur. Tekrardan yerimize geçelim. Plaketi kırmadan. Ulan düzel. <laughs> Yamuldu. Geç şuraya ya. Ne demek mantıklı değil? Ne demek? Ne demek istiyorsun? Canlı yayın hiç benlik değilmiş değil mi? Gerçekten yani. Bir daha açmayacağım canlı yayın çünkü canlı yayında konuşamıyorum. Birileri Genze falan demiş ama onun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Artık noodle yiyebilirim bence. Noodle'ımızı yiyelim. Adımı oku, hayır. <laughs> Adınızı niye okuyayım abicim? Yani neden? Evet arkadaşlar, şimdi bu noodle'ı sizin gözlerinizin önünde bence gömer miyim? Tabii ki gömerim. Yani hiç umurumda olmaz. <chuckles> Birinin gözü kaldı. Düştü. Genze ikinci sezon ne zaman? Sizce ne zaman? Tahmin edin. Arkadaşlar Genze'nin ikinci sezonunun zaten hani ne zaman olacağını özel bölümde bir mesaj olarak size vermiş olmam ve sizin de bunu anlamış <chuckles> olmanız gerekiyordu. Hani nasıl anlayamadınız? Nasıl yani? Ben bu mesajı çok açık bir şekilde aslında belirttim. Anlayamadık. Yani o da sizin sorununuz. <chuckles> Şu anda hiç böyle şeylere giremeyeceğim. Çünkü sürpriz. Birazcık meraklanın. Birazcık eski bölümleri izleyin. Eski bölümlere izlenme kazandırın. Sonra zaten illaki yeni bölüm gelecek değil mi yani? Bu belki bir sonraki hafta olur. Belki bir sonraki ay, belki bir sonraki yıl olur. Bilemeyeceğim. Burada hiç bilen de yok var ya, yani o mesajı bilen de yok şu anda. Özel bölümde o mesaj duruyor gerçekten. Hani herhangi bir yerde yazıyor olabilir. Yazıyor olabilir dedim. Daha ne diyeyim yani? Kaç yaşındayım ben? Sizce? Sizce?
12 dakikadır canlı yayındayız arkadaşlar. Bence çok bile yani bana. 15'im, evet 15 aynen. <laughs> Neyse. Valla konuşacak da bir şey bulamıyorum. Hani plaketimi açtım işte. Yayın zaten bunun içinde. Plaketimizi açtık. Bu kadar. Genze ile ilgili soru sorup duruyorsunuz. Arkadaşlar 2000'liyim. Evet 2000'liyim. Takım yani sözde Galatasaray ama ne kadar takip ediyorsun dersen neredeyse hiç takip etmiyorum. Yani küçüklükten beri neredeyse hiç takip etmemişimdir. Yani sözde, o da neden biliyor musun? Babam Galatasaray. <laughs> Tamamen ondan yani. Haziran demiş biri. Ne için Haziran dediniz acaba? Valla çok... Biri AKP misin demiş. Ben bir... O kadar hızlı geçiyor ki okuyamıyorum. Gerçekten okuyamıyorum bile. Afiyet olsun, teşekkürler. Haziran ayında Genze. Olabilir. Olabilir. Neden olmasın? K-pop dinliyor musun? Yani öyle aman aman dinlediğim söylenemez. Bir ara gerçekten böyle dinliyordum ama şu sıralar hiç dinlemiyorum. Şu şey zamanlarında dinliyordum. <coughs> Fake Love falan dinliyordum. Yani ben BTS ve Blackpink'in ötesine zaten geçemedim, öyle söyleyeyim. Diğer grupları falan bilmem. Onların bazı şarkılarını dinliyordum ama öyle aşırı fazla da dinlemiyorum açıkçası. 100.000 like'da ikinci sezon gelmiyor. Yani 100.000 like olsun bir bakalım. Daha 97.000 like. Yani gerçi bugün yarın olur ama 100.000 like de gelmeyecek. Tabii ki birazcık bekleteceğim sizi. Burcum Aslan. Evet, Burcum Aslan. Yani buna daha fazla yemek istemiyorum. Zaten 15 dakikalık bir yayın oldu bence. Yeterli mi? Bitirelim mi? Kapatalım mı? Bence artık kapatalım valla. Yani <laughs> yayın gerçekten hiç benlik değil.
Ne demek hayır? O zaman biraz daha poz vereyim. <laughs> Şimdi bununla herkese hava atmalıyım. Gel abla sen de ye. Gel canım ye. Al abla. Neyse o zaman şimdi size Gen Z'nin ikinci sezonuyla ilgili önemli bir spoiler vereyim mi? Noodle benim burnumu akıtıyor. Gerçekten. Yani çok ver dediniz. Şimdi de hiç veresim gelmiyor. <laughs> Tarihle ilgili bir şey söylemeyeceğim. Onu söyleyeyim. Tarihi bilemem. Hani tarih yaz sezonu olarak söyleyebilirim bunu. Hani yaza Genze ile bomba gibi bir giriş diyebilirim. Bence yeterli. Ama size şunu da söyleyeyim. Aklımda ilk bölüm olarak şöyle bir şey tasarladım şimdiden. Şimdi bunu nasıl anlatsam diye düşünüyorum da. Yani çok da toparlanabilecek bir cümle değil çünkü. Tam bir başlık yok kafamda ama okulun son günüyle alakalı bir ikinci sezon birinci bölüm gelebilir, öyle söyleyeyim. Okulun son gününde hem karne günü hem yıllık yani yıllık falan yazılıyor biliyorsunuz değil mi? Hani hem yıllık yazımı hem de yıl sonu gösterisinin olduğu ikinci sezon birinci bölüm olabilir. Olabilir. Ondan sonraki bölümler, bazı bölümler yine korku temalı olacak. Şimdiden söyleyeyim onda. <laughs> Aa, ben de konuşmaya başladıkça susmadım yani. Tüm her şeyi dökülüyorum, farkında mısınız yani? <laughs> İkinci sezonda belki 10 her şeyi söyleyeceğim neredeyse. Yok, söylememeliyim. Söylememeliyim, tamam. Ama dediğim gibi korku bölümleri de olabilir. Hani 2 ya da 3... Sus artık. Gerçekten sus artık, tamam. Tamam, sustum. <laughs> Tüm sezonu size anlatayım istiyorsanız yani. Evet arkadaşlar, tamam, artık kapatıyorum ben. 18 dakika olmuş. Bence bir yayın için yeterli bir süre. Daha fazlasına gerek yok yani. Açtık işte, plaketimiz burada. Teşekkür ederim yani. Hem sizin sayenizde hem de benim sayemde oldu. Ve umarım çok daha büyük başarılar elde edeceğiz. Yani bu aslında benim için bir başlangıç. Yani onun için de öyle söyledim. Onun için de yani 100.000 plaketi için de başlangıç diyordum ama hani bu da beni tam olarak tatmin edecek bir şey değil. Tabii ki çok güzel bir şey ve hani şu anda bunu aldığım için çok mutluyum. Ama gözüm nerede biliyor musunuz? Gözüm tabii ki 10 milyon plaketinde ve ben bir şeyi istersem O şeyi almadan durmam. Yani umarım siz de hep beni desteklersiniz ve hep seversiniz. Hep birlikte daha da güzel içerikler üretiriz. Yani şu anki içeriklerim evet komedi, eğlence, yani daha çok böyle taklitler üzerine gidiyor. Ama belki de ileride daha büyük bütçeli videolar da çekebilirim. Hiç belli olmaz. Tamamen isteğinize göre değişecek. Çünkü hani ben sizi gerçekten çok dinliyorum. İstekleriniz doğrultusunda bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Bu kanalda zaten bu sayede büyüyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Neler yazıyorsunuz? Son birkaç şey okuyayım. Kapatma, hayır. Yani zaten her gün video atıyorum. Her gün bence beni yeterince görüyorsunuz. <chuckles> Artık kapatmam gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü kahve içeceğim. Ben bunu bitirmedim gerçi ama canım da bir kahve çekiyor. Yani noodle'la birlikte kahve de içilebilir bence. Kendinize o zaman. Kendinize <chuckles> kapatıyorum, hayır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki... <gasps> Şunu da söyleyeyim. Evet, yarın şey geliyor. Yarın hangi aydayız be? Biz nisan ayı videoları geliyor. Uzun video yani kolaj geliyor yine böyle videolarımı birleştirdim. Yarın artık orada görüşürüz. Oranın yorumlarında görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve <laughs> en sevdiğim renk yok. Her rengi seviyorum. Evet, son cümlem olarak hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Nereden kapanıyor? Ben şuradan kapanıyor. <chuckles>